Dayımla oynuyorum. Evet. Edgar'la oynayacağım. Arkadaşlar çok hızlı bir giriş oldu biliyorum ama oynayalım hadi bakalım. Dayım ne almış? Oo, dayımdan Edgar geldi. Ben de Edgar aldım çünkü. Evet. Doktor Edgar versus. Edgar. Arkadaşlar bu arada dayım bin üç yüz kupada. Bu yazın oyuna başladı daha. Yani yeni bir oyuncu diyebilirim. Gel. Gel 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 gel. Gel gel. Ha. Evet arkadaşlar, dayım çok seviyor bu karakter Edgar ama ne yapalım? Yani benim de en sevdiğim karakter olabilir. Evet. Pustum şurada. Gel buraya, gel gel gel. Gel dayı gel. Gel. Ben seni getiririm ki buraya, gel. Evet, dayımı hakladık. Şimdi arkadaşlar Orman Ruhu Chester alacağım çünkü Chester Edgar'a karşı güzel bir anti anti. Bir dakika arkadaşlar, hemen alayım. Gelelim. Evet, çalıda hız lazım. Ee, şey lazım, bir de çılgın çılgınlığı. Hazırım. O da mı? O yine mi Edgar aldı acaba? Evet, yine Edgar almış. Güzel. Ben de Orman Ruhu Chester aldım. Güzel. Tamam. Ben buradayım. O nerede? Dayı. Evet. Çok kolaydı. Evet arkadaşlar, dayım bu oyunu birazcık kötü biliyor gibi. Hani sanki yani ama bilmiyorum. Evet. Nerede dayım? Dayım demin oradaydı. Heh, burada. Evet. Güzel. Evet arkadaşlar, yine maçı yendik. Evet arkadaşlar, bu sefer başka bir karakter alalım. Shelly alalım diyorum ben. Evet. Eşyalarını da seçelim Shelly'nin. Evet. Bu da iyi. Hazır. Da yine mi Edgar aldın acaba? Hmm. Bu Penny almış. Güzel. Tamam. Ben sonraki tur Fang alacağım arkadaşlar. En baştan söyleyeyim. Evet. Başlayalım. Burada mısın diye bakıyor ya. Dayıma bak. Tamam oradayım dayı, ne yapacağım? Bum bum bum. Var. Right. Oh, geliyor. Bir dakika. Baba. <laughs> Bir dakika gelsin dibime. Dayımın dibime gelmesi lazım şu an. Dayımın dibime bekliyorum şu an. Bum. Bum. Bum.
Boom. Ve de bu. Evet, yendim. İçeri girelim arkadaşlar bu sefer. Dayımla oynamak. Yani dayım iyi oynuyor ama biraz geliştirmiş hatta kendini, öyle diyebilirim. Geliştirme açıklamam var. İşte söylemem lazım da nerede dayım, nerede? Tamam. Bir dakika. Ana orada güzel. Evet arkadaşlar, harikaydı. Beni gördüğü anda atmaya çalıştı ama. Evet. Bug'a mı girdi? Hayır. Değil büyük ihtimalle bug'da, neyse. Arkadaşlar ben Stu alayım mı? Edgar alayım arkadaşlar. Aa, şey, hazır değil, tamam. Edgar'ımı aldım. Tamam arkadaşlar. Edgar'dan bir tane de kalkan alayım. Ay yok, küçüğüm iyidir arkadaşlar ya. Tam ne aldı acaba? Oo, yine Penny almış, güzel. Edgar candır arkadaşlar, söylediğim gibi. Arkadaşlar evet. Bundan sonra Fang alacaktım ama sonraki şey alayım diyeyim. Sonraki oyunda alırım diyeyim, ne diyeyim. Evet, dayım orada anlamaya başladı herhalde. Evet, geri kalmadı. Oo, geri kalmış. Evet arkadaşlar, güzel oldu. İyi hareketti. Arkadaşlar basmayacağım ultimi. Yani aksesuarımı basmayacağım arkadaşlar. Şuradan şöyle gel. Ve iyi oldu. Evet arkadaşlar. Yine yendik. Arkadaşlar şimdi Fang alacağım. Seri tekme ve bu. Evet. Hadi hazırız. Şu an ne alsam yeniyor diyordur dayım. Arkadaşlar bundan sonra ya Chester ya Buzz alırım ama Chester büyük ihtimalle alacağım. Oo, Bonnie almış. Tamam. Bonnie'yi sevmiyorum dayım ya. Ben öyle hatırlıyorum. Ya Bonnie ben oyuna ilk başladığım Star Drop'tan çıktı. Hank'i de, Hank'i de vardı dayımın. Ben de Hank'i Star Drop'tan çıkarmışım. O gün dayım da Star Drop'tan Hank'i çıkardı. Bak şöyle tekmeleyeyim ben. Tekmeledim. Tekme. Dur. Oo, oo bir dakika dur. Dur dur gel. Gel sen dayı. Gel dayı dayı. Bum. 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 Dayı gel dayı. Dayı. Dayı dokun. Şu an dayımı oba. Dokundurdum ve de dokundurdum. Güzel.
Evet arkadaşlar. Dibime gelmesi lazım dayım şu an. Gel. Dayı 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 dayı. Dayı. Evet. Arkadaşlar ultiyi hemen kaptık. Ayrıca bir de yapacağım. Engin üzgün emojisi de var arkadaşlar bende. For so party dedik ve neredesin dayı? Dayı dayı o. O kesiyor da. Evet arkadaşlar, birazdan dayımla oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Son maç olsun bu. Evet. Arkadaşlar. Alayım. Geçelim arkadaşlar. Aynen. Edgar versus Edgar diyeyim. Değiştir. Koy. Evet. Dayıma bir but vereyim arkadaşlar. Evet. Hazır. Dayıma bir adam verdim. Ben tek başıma oynuyorum. Evet. Dayım hala hazır değil. Lol. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dayımın Hank'i var. Dayım hala başlamamış bu arada. Dayıma... Dayı ne yapıyorsun? Dayı. Bir dakika arkadaşlar, tek çift hesaplaşmada dayımla bir oynayalım biz. Dayım ile birlikte oynayalım. İşte dayım gitmiş galiba. Hala ben dayım bekliyorum. Ama arkadaşlar. Aa, o da şeyde. Davet edeyim ben onu. Evet arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Dostluk savaşına girelim. Bir dakika arkadaşlar. Yapayım hemen arkadaşlar. Gel. Dayı gel. Davet ettim arkadaşlar ama gelmiyor. Arkadaşlar bir maç daha atalım. Chester'la. Evet hadi arkadaşlar. Bu maçımız son maçımız arkadaşlar. Bu videoda ben yani dayım en azından haldır huldur girmiyor arkadaşlar. Son V S'mizde birazcık kontrolsüz oynuyordu. Orada biri var. Orada biri var. Oh değilim.
Evet evet. Öl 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 öl. Bir dakika, öleceğim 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 öleceğim. Ben öleceğim. I'm going to die. Ah, ona verdim arkadaşlar. Bunu yediremiyorum şu an kendime. Evet. Gireyim şöyle. Gel. Gel abi. Gel Cafer. Dibime girecek misin? Hayır. Yemedi. Güzel. Vur. Vur ve de vur. Evet. Şunu arkadaşlar üç tane. Bir dibime girse hemen bunu basacağım. Bum bum bum. Güzel. Arkadaşlar öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öldüm. Evet arkadaşlar. Çıkış yapalım. Değil mi? Kapatalım bence.
Suckers.
Arkadaşlar e, ben bir Chuck'la oynayayım arkadaşlar. Yeni geldiği için çok ilgi duyuldu şaka. Arkadaşlar ama tam hesaplaşma karakterini bilmiyorum. Ama sağ sol gibi modlarda arkadaşlar, yani knockout modunda özellikle tur bitince tüm tabelaları kırılıyor. Yani benim için çok çekici bir karaktere gibi olmadı ama. Gel buraya, gel gel gel. Evet, evet arkadaşlar. Böyle bir özelliği var bir de. Ortaya ben bir direğimi koyayım arkadaşlar ortaya. Tatlı direğimi. Arkadaşlar bir tane daha oraya direkt koysak yeridir. Güzel bir direk koysak. Oba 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 bir dakika. Şöyle var. Dur bro bro yapma. Bana, bana bunu yaptırtma. Ah yapma işte. Ah. Evet. Evet arkadaşlar. O orada. Bir dakika, oradaymış arkadaşımız. Öleceğim öleceğim öleceğim. Ah arkadaşlar çok kötü. Kontrol edemiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ben o savaşa girerim. Evet. Savaştan da hayatta çıkarım arkadaşlar. Göstereyim de kendimi. Oo, oo. Evet arkadaşlar. Güzel bir şekilde şeydik arkadaşlar. Ve son Star Drop'umuzu alalım. Ender, Ender, Ender ve Süper Ender. Evet. Evet arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Eğlendim ben dayımla oynamaktan. Zevk aldım. Diyebilirim. Evet arkadaşlar. Dayım da oyundan çıkmış zaten. Evet. Bugün bu videoluk herkese bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.